Sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için Nisan ayında sizleri neler bekliyor? Bunlara bakacağız. Aşk ve kariyer hayatınıza odaklanacağız. Umarım güzel şeyler çıkar diyorum şimdiden ve çıkan bütün güzel dilekleri, bütün güzel olumlu şeyleri kanala abone olan arkadaşlar için niyet ediyorum. Şimdi herkes odaklandıysa hazırsak başlayalım. Şöyle çok az daha karıştırıyorum sevgili Oğlaklar için. Evet, başlayalım bakalım. Dünya kartı, değnek altılısı, kule kartı, kılıç kraliçesi. Arkadaşlar burada bir ilişkisi yeni bitmiş olan bir Oğlak Burcu arkadaşımla enerjim tutmuş olabilir. E, bu ilişki evliliğin kıyısından dönmüş olabilir. Çok ciddi bir ilişki olabilir. E, karşı tarafı biraz fazla sinirlendirmişsiniz. Burada sanki artık eril enerji, sanki dişil enerji çok böyle karşı tarafı çok sinirlendirmiş olarak gördüm ben. Büyük bir değişiklik yaşamışsınız bir anda. Aslında siz ona e, evlenme teklifi etme niyetiyle gitmişsiniz. Böyle bir anda gitmişsiniz ama o e, reddetmiş sizi. Hani yok demiş, ben şu an hazır değilim ya da sen benim e, şöyle şöyle yapmadın benim için ya da işte benim taleplerimi bilmiyorsun. Ee, sizin sizden bir şeyler beklemiş bu insan. Siz bunları yapmamışsınız. Yapmayınca da bu insan ayrılmış olabilir sizden. Peki sonrasında bu e, arkadaşı neler bekliyor? Barışacak mısınız? Ona bakalım. Değnek dokuzlusu, tılsım ikilisi, kupa beşlisi, tılsım yedisi. Sonrasında e, arkadaşlar eril olan taraf birazcık böyle yalnız kalacak olarak gördüm ben. E, dişil olan tarafın işine gücüne odaklanacağını gördüm. Eril olan taraf birazcık depresyona girecek. O güzel tatlış enerjisini kaybedecek olarak gördüm. E, zaten Oğlak burçları kariyer hayatlarına daha çok her zaman aşk hayatlarından bir tık daha öne koyan ve değer veren insanlar olmuştur. E, bu yüzden bir süre sonra eril olan tarafta işine gücüne odaklanacak olarak gördüm. Ama bu e, olması gereken bir süreçmiş arkadaşlar. Bunu yaşamanız gerekiyormuş ve siz de kararsızmışsınız zaten teklife giderken, hani adım atsam mı atmasam mı ne olacak acaba diye sizin de kafanızda soru işareti varmış ama karşı tarafın reddetmesi aslında biraz sizi rahatlatmış diyebilirim. Peki devam edelim sevgili oğlaklar için sizi neler bekliyor Nisan ayında? Kader çarkı, kılıç üçlüsü, kılıç dokuzlusu, kılıç sekizlisi. Şu olayla bağlantılı sanırım burası arkadaşlar. Çok üzgün gördüm ben sizi. Çok kalbiniz kırık hissediyorsunuz. Aldatılmış gibi hissediyorsunuz. Belki şuradaki sizi reddeden arkadaş gerçekten üçüncü kişiye gitti. Bu yüzden kendinizi kötü hissediyorsunuz. Geceleri uykunuz kaçıyor.
İşte uykusuz kalıyorsunuz ve e, çok yaralanmış gördüm ben sizi. Yani dünyanın sonu gibi hissediyorsunuz şu anda kendinizi. O benim işte kaderimdi, onunla evlenecektim, o olmazsa başkası olmaz. Yani gerçekten de evliliğin kıyısından dönmüş bir ilişki tamam ama bu kadar da üzülmeniz gerekiyor mu aslında? Ona da bakmak lazım. Ama gerçekten çok üzülmüşsünüz. Sanki onun dışında dünyada, yeryüzünde insan kalmamış. Bir tek o varmış sizin için gibi hissediyorsunuz şu anda. Peki devam edelim. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bu kadar üzülmüşsünüz. Sizin için ne olacak? Barışma ihtimaliniz var mı? Ona bakalım. Aziz kartı, kılıç ası, kılıç ikilisi, ay kartı yok arkadaşlar. Çıkmaz buradan bir şey. Çünkü e, tamam bir taraf çok saf, çok iyi niyetle barışmak istiyor ama burada ciddi bir üçüncü kişi var. Yani burada bir üçüncü kişi senaryosu söz konusu. Hani karşı taraf tamam çıktı geldi diyelim, sizi kabul etti diyelim ama bu üçüncü kişiyi nasıl yiyip yutacaksınız? Yani sizin de bir gururunuz var. Sizin de bir e, bu ilişki için harcadığınız emek var. Bu üçüncü kişiyi nasıl bir kenara atacaksınız? Kartlar böyle bir şeyden bahsetti. Bu ilişki e, bitmiş arkadaşlar. Burası için artık düşünmeyin, üzülmeyin. Kendi güzel kalbinizi, canınızı da sıkmayın diyor kartlar. Ve m, belirsizlik olur hayatınızda bu kişiyi beklemeye devam ettiğinizde. Sizin için çok daha iyi birisi ilerleyen zamanlarda olabilir ama şu enerjiden çıkmanız ve yeni kişiye yer açmanız gerekiyor olarak gördüm ben. Peki burayı toplayalım bakalım. Kalbi kırık Oğlak Burcu arkadaşlar için de burası. Diğer Oğlak burçlarımız için bakalım bakalım neler bekliyor sizi Nisan ayında. Kupa Prensi, Kılıç Dörtlüsü, Tılsım Sekizlisi, Adalet kartı. Arkadaşlar e, burada böyle haber beklediğiniz bir yerden çok güzel bir haber alıyorsunuz. Şimdi onu söyleyeyim. E, bir iş için olabilir bu, kariyer için olabilir, e, başka bir şey olabilir. Haber beklediğiniz neyse bu. E, bu haber beklediğiniz yerden haber alıyorsunuz diyor kartlar ve çok mutlu oluyorsunuz diyor. Bu e, süreçte bir taraftan da aşk hayatınızla ilgili de olumlu bir haber alabilirsiniz. Bu kişiler şu burçtan olabilir. Yengeç, akrep, balık ya da terazi, ikizler, kova burcu. Bu iki burç grubundan insanlardan birisiyle sizin bir aşk yaşama döneminiz, bir partnerlik döneminiz söz konusu olabilir. Peki devamında neler olacak? Devam edelim. Şeytan kartı, kılıç yedilisi, değnek yedilisi, Değnek sekizlisi. Ee, kartlar arkadaşlar burada bu insanla bu bir aşk ilişkisi ise iki türlü yorumlayacağım şimdi burayı. Burası bu bir aşk ilişkisi ise dikkatli olmanızı öneriyor kartlar. Çünkü bu insan size kendisini ilk başlarda iyi gibi gösterip bir şeylerin hızlı ilerlemesini isteyebilir. Ama şurada şeytan kartını gördük. Çok da göründüğü gibi biri olmayabilir diyor kartlar bu insan. Ee, biraz temkinli olmanızda fayda var diyor. Biraz dikkatli olmanızda fayda var diyor. Bu bir iş içinse bu işe birden girişmiş olabilirsiniz. Evet, iyi haber gelmiş olabilir ama bir eleyin bakalım, tartın, ölçün, biçin karşı tarafı diyor. Bakalım size nasıl davranıyorlar, ne oluyor sonraki süreçlerde. Buna baktıktan sonra e, hareket edin diyor kartlar. O yüzden biraz böyle temkinli olmanız gerektiğiyle ilgili mesaj verdim. Peki Nisan ayında sevgili oğlakları neler bekliyor? Devam edelim. Tılsım dörtlüsü, büyücü kartı, kılıç kralı, araba kartı. Ee, arkadaşlar farklı bir şehre taşınma ihtimaliniz olabilir. Nisan ayında böyle bir gelişme yaşayabilirsiniz hayatınızda. Ee, ya da uzak şehirden birinden bir güzel bir haberiniz gelebilir. Çok böyle olumlu bir haberiniz olabilir. Ee, uzak şehirden bir arkadaşınız sizin yanınıza ziyarete gelebilir. Siz onun yanına gidebilirsiniz. Tatil amaçlı gidebilirsiniz. Böyle bir şeyden bahsetti. Ama Nisan ayı sizin için genel olarak güzel haberler alacağınız ve giriştiğiniz işlerden başarıyla ayrılacağınız, başarıyla sonuçlandıracağınız zaman dilimi olarak görüldü. İşlerinizde yani bayağı bir açılma var olarak gördüm. Son olarak şu üç kartı da açmak istiyorum. Kupa Kraliçesi, Tılsım Şövalyesi, Kupa Dokuzlusu. İçinizden e, şu kişi bana mesaj atacak mı? Aklımdaki kişi bana mesaj atacak mı? Ya da işte başvurduğum iş yerinden bana güzel bir cevap gelecek mi dediğiniz bir olay, bir durum varsa evet diyor kartlar, o mesaj, o haber gelecek diyor. Ee, sizin için bu süreç çok hayırlı bir şekilde ilerleyecek olarak çıktı. Sevgili Oğlak burçları ben böyle gördüm. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanala abone olan arkadaşlar için çok hızlı bir şekilde olumlu olan her şeyin çıkmasına niyet ediyorum. Görüşmek üzere.